Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte kuzenimin ev turunu tekrardan çekiyorum. Aslında bu kuzenim için bir video. Nisa'cığım, sana şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben evine girdiğimde evin silinmişti. O yüzden ev turunu detaylı çekemedim. Yapmak zorundaydım böyle video dışında. Yani eşyaların da sildi. Herhangi bir eşyan eksik olursa evinin silinmesinden kaynaklı oluyor. Bunun için özür dilerim. Bir de video biraz geç gelebilir. Bu kadar yani. O zaman ev turuna başlayalım arkadaşlar. Şurada böyle bir dolabı var. İçinde henüz bir şey yok. Kendisi koyar gelince. Burada böyle ayna ve şuna ne denirdi? Bir dakika. Evet arkadaşlar, niye pijamalıyım sormayın. Burada böyle oturak var. Ayakkabılarını giymek için bu arada ona. Burada şöyle bir ışık var. Burada böyle halı var. Burası aslında çok fazla değişmedi. Gerçi değişti. Buralara iki tane böyle tablo koyduk. Bu tablo normalde şu tablo normalde buradaydı. Bu tablo ise şuradaydı. Ama ben değiştirdim. Şuradaki koltuğu şuraya getirdim. Masada aynı şekilde. Şöyle iki tane tatlış bir puf var. Bunlar yapmalı mıydım, yapmalı mıydım bilmiyorum. Burada böyle beyaz bir televizyon var. Şöyle. Burada böyle şömine var. Çok tatlı oldu bence. Burada iki tane böyle halılar var. Puflar. Çiçek ve koltuk var. Burada böyle raf var. Buraya abur cubur koymayı unuttum. Umarım kızmazsın Nisa. <clears throat> Burada böyle üst çekmece mi denir ne? Onlar var işte. Burada böyle mutfak araç gereçleri var işte. Masa, sandalyeler. İki tane çocuk için sandalye. Burada dolap var. İçi boş. Buralar aynı zaten. Zaten ev turunda görmüşsünüzdür. O yüzden buraya geçiyorum. Şimdi ikinci kata geçelim. Daha çok fazla değişiklik var. Geçiyorum. Geldim. Burada böyle halı var. Böyle şey var. Bu zaten aynıydı arkadaşlar. Ve en detaylı yer. Ay pardon. <laughs> Anneanne aklımda kalmış. Nisa'nın kızının odası. Burada böyle masa var. Kalemlik, makas falan. Burada böyle sandalye, kitaplar, dolap. Kızın eşyaları da kayboldu, özür dilerim.
Burada böyle lamba. Burada lamba. Burada böyle koltuk, tablet falan var. Bu arada arkadaşlar ev turu bittiğinde Nisa'nın saçını değiştireceğiz. Onu da videoda yapacağım. Şöyle oyuncakları var. Saymaya gerek yok. Bence çok fazla. Burada böyle yatağı var. İşte bu kadar. Burası aynı zaten biliyorsunuz. Sadece ay pardon. Şuradaki kitaplık kaydı. Ama ben o kitaplığın aynısını bulamadım. Üst katta, o yüzden başka bir kitaplık yaptım Nisa. Şöyle bir burası da banyo. Burada böyle raf var. İşte araç gereçlerimiz var. Burası boş. Şöyle sabun, işte halıdır. Böyle duş alanı var. Geçtik Nisa'nın oğlunun odasına. Yani yeğenin. <clears throat> Burada şöyle dolap var işte. <laughs> Çok takıldım. Burada böyle basketbollu garip bir puf var. Böyle bir masa var. Şöyle bir bilgisayar var. Şöyle tableti ve öyle oturağı var. Burası çok tatlı oldu bence. Burada XO diye bir lamba var. Burada böyle arabalı yatak var. Şöyle burada da çekmece var. Burada da <laughs> gitarlı şey var. Lamba. Gece lambası. Burada da böyle oyuncaklar var. Şöyle görün. Pardon. Geçelim üçüncü kata ve en önemli kata. Hadi geçiyoruz. Geldik. Burası da Nisa'nın odası. Çok sade biliyorum. Arkadaşlar babam geldi. O yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Bunun için özür dilerim. Şurada şöyle lamba var. Boydan böyle lamba. Burada kitaplık var. Dediğim gibi bulamadığım için değiştirdim. Burada altlarda çiçek var. Dekorasyon güzeldir. Şurada ay şurayı boş bırakmışım. Ama çekmeceler hazır. Böyle kalemlik ve böyle defter var. İsterseniz çıkartalım da kızmasın Nisa. Şöyle. Şş, duymadınız. Kimse duymadı. Değil mi? Hı, tamam. Burada böyle pembiş dolap var. Mesela dediğim gibi elbiselerin kayboldu. Nerede bilmiyorum. Sen gelince alırsın umarım. Aldık mı yerden. Burada böyle oyuncaklar var. Böyle Kuromi Melody. Ay. Kuromi Melody. Bir tane böyle bir sarı şey. Hello Kitty ve Cinnamoroll var. Böyle <clears throat> Boğazımı temizleyeyim. Böyle lamba var. Burada da böyle hava yatağı var. Çok güzel bence. Burada böyle cam bir manzara var. Evet arkadaşlar, şimdi Nisa'nın karakterini yapalım. Elinde bir şey var mı diye bakacağım. Nisa'nın karakteri. Arkadaşlar, Nisa'nın karakteri ve çocukları yok. İnanamıyorum. Nisa, bunun için özür dilerim. Tekrardan yapıyorum her şeyi. Videoyu kesmeden yapıyorum. Şöyle. Ay, karakter yeri burada değildi. Alışmışım. Hemen karakter yerine geçiyorum. Geldik. Geldik. <laughs> Gelmez olaydı. Beni gebertecek. Nisa. Aa. Şöyle çocuğunu yapayım bari, ne yapayım? Kızını yapıyoruz arkadaşlar. Kızını yapıyoruz. Bir dakika ya ama. Biraz fazla ciddiyim sanırım. Bok gibi oldu. Nisa'cığım, kızının saçı neydi? Bakıp baktım. Buralar böyle garip bir şeydi. Dur bir. Arkadaşlar, bu renk aynıymış. Fakat bu renk ise bir dakika. Arkadaşlar, bu renk ise böyleymiş. Böyle. Garip bir şey işte. Kaşının rengi. Böyle olsun. Böyle. Böyle mi, böyle mi? Ağzını düzeltiyorum. Çok kötü ağzı. Şöyle. Burnunu da düzelteyim. Kızının. Tamam. Oldu bence. Üstüne bakıp geliyorum. Arkadaşlar, üstü garip bir şey. Ama ben üstünü farklı yapmak istiyorum. Güzel olsun diye yani. Öyle. Şimdi üstün daha güzel olacak. Kızının Nisa'cığım. Şöyle bir şey mi olsa? Şu olsun mu? Evet, bu olsun arkadaşlar. Şapka da takalım. Değil mi? Şöyle. Aa, çok tatlı. Ay, ay çok büyük oldu biraz. Şöyle arkadaşlar, şekerlemeli bir tane şapka takacak.
Yok. Ya şu olacak ya şu. Bence şekerlemeli daha güzel. Değil mi? Evet ya. Daha güzel. O yüzden arkadaşlar şimdi oğlunu yapıyoruz. Bir dakika, ben oğluna da bakıp geliyorum. Evet, baktım. Geldim. Şimdi oğlu siyah iyi olmayacak. O yüzden <laughs> ırkçılık yapmıyorum ama ırkçılık yapmıyorum. Aynen. Neyse. Oğlunun saçı böyle siyah. Garip bir şekilde. <laughs> Bakıp geldim. Şöyle. Burnu. Bunu yapayım. Yapayım. Kaşları siyah olmalı. Ağzı da şu. Hı. Bir de üstte şu sanırsam. Tamam. Şimdi Nisoş yapıyoruz seni burada. Bir dakika bakıp geliyorum. Ay. Geldim. Hı. Arkadaşlar saçını... Aa, Nisa'cığım özür dilerim ama böyle saçım pembe olmuyor. O yüzden ben şunu yapmalıyım sana. Ya da bir dakika. Farklı bir şey yapacağım sana. Yine iki topuz olacak yani, merak etme. Bir dakika. Ha. Aşağıda yok mu ya? Şüphelendim. Aynen. Aynen, aynen. Ya ben şüphelendim. Aşağıya bakmayacağım ya. Yok da burada yani. Ben bulup geldim. Buymuş. Şöyle pembeleştirelim. Burnunu yapıyorum. Bunu bu. Değil mi? Kaşları pembe. Pembiş yapacağım kaşları. Ay pembe diyeceğim ya. <laughs> Neyse. Şöyle. Ağzını düzelttim. Nisan. Düzelttim ağzını yani.
Ve çok tatlı olmadı mı? Çok tatlı oldu bence. Evet. Arkadaşlar o zaman videoyu burada bitirelim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Nisa bu videoyu izliyorsan çoğu şeyden dolayı özür dilerim. Yarın zaten sana geleceğim. O zaman bay bay.